Kırmızı kart, direkten dönen top, maçın kırılma anları ve tabii ki Mauro Icardi. Hazırsanız başlayalım. Ben öncelikle Galatasaray'ın maç başı planından bahsetmek istiyorum sizlere. Galatasaray her zaman bildiğimiz gibi baskılı bir oyunla başlamasını bekliyorduk. Ben ve tüm kamuoyu. Ama bunu Beşiktaş da biliyordu. Yani Burak Yılmaz da bunun farkındaydı. Bu yüzden takımı ileri çıkartarak Galatasaray'a karşı ikinci bölgede bir savunma yapmayı tercih ettiler. Ve bence bu savunmada da başarılı oldular Burak Yılmaz ve öğrencileri. Galatasaray'a karşı çok kapanmadan korakor bir oyun tercih ettiler ki bence yanlış da yapmadılar. Galatasaray'ı zor durumlara bırakabilirlerdi. Bulduğu fırsatları değerlendiremediler. Ben bu maç özelinde Beşiktaş ve Galatasaray arasındaki farktan şöyle bahsedebilirim sizlere. Beşiktaş girdiği pozisyonlarda daha etkisiz kaldı. Son vuruşlarda ve son vuruşa gidecek paslarda, yani final paslarında başarısız kaldı Beşiktaş. Bu da skora yansıdı. Oyun anlamında Beşiktaş'ın çok güçlü bir oyun oynadığını söyleyemeyiz ama derbi için yeterli bir oyun oynadığını bizlere gösterdi. Son dakikada Rosier o topa dokunmuş olsaydı skor belki de 2-2 olacaktı ve Burak Yılmaz herkesin gönlünde taht kurmuş olacaktı. Ben Beşiktaş adına en azından çok kötü bir futbol olmadığını düşünüyorum. 10 kişi kalmış bir takımdan bahsediyoruz. Yani Beşiktaş futbol takımı Burak Yılmaz'la beraber taraftarlarına biraz olsun güven verdi bence. Galatasaray karşısında bu ligin en iyi takımlarından birine karşı, yani Fenerbahçe ve Galatasaray şu anda bu sezon için ligin en iyi en formda takımları. Bunlardan birine karşı böyle oynamak bence kolay iş değil. Böyle küçümsenecek bir şey değil. Beşiktaş bence kötü bir futbol oynamadı. Gelelim Galatasaray'a. Galatasaray ise gole kadar iyi gitti. Golden sonra zaten bir kırmızı kart pozisyonu geldi. Galatasaray çok pozisyona girdi. Yine çok pozisyon kaçırdı. Icardi'nin bulduğu fırsatlar vardı. Torreira'nın bulduğu fırsatlar vardı. Penaltı verilmeyen pozisyonlar vardı. İşte kırmızı kart pozisyonu vardı. Birçok pozisyonu vardı Galatasaray'ın. Bunlardan yalnızca iki tanesi gol oldu. Tabii ki Emanuel Icardi faktörü çok fark ediyor. Bunu her maçta söylüyoruz. Yani mükemmel bir golcü. Her yerden atıyor. Her şekilde atıyor. Bugün attığı ilk gol, yani o kadar değişik goller izletiyor ki Icardi bize. Çok estetik vuruşları da var. Böyle çok basit gibi görünen aslında çok zor vuruşları da var Icardi'nin. Maç sonu Icardi'nin toparladığını gördük. Hatta maçın yanılmıyorsam 85'ten sonraydı. 90'dan sonra da olabilir o uzatma bölümlerinde. Icardi sadece yürüyordu sahada. Hiçbir topa hareketlenmedi. Umarım ciddi bir şey yoktur Icardi'nin. Çünkü önümüzde Salı günü Bayern Münih maçı var. Icardi bizim en önemli oyuncumuz o maçta. Ciddi bir şey olmamasını temenni ediyoruz. Umarım Icardi kendini bildiği için toplara hareketlenmemiştir bugün.
Bu derbi benim açıkçası daha fazla gol beklediğim, daha fazla korakor mücadele beklediğim bir derbiydi. Ancak öyle olmadı. Galatasaray'ın kafasının birazdan Bayern Münih maçında olduğunu düşünüyorum bugün. Özellikle 1-0'dan sonra Beşiktaş 10 kişi kalınca Galatasaray takımı da biz nasıl olsa bu maçı alırız kafasında devam ettiler saha içine. Tabii ki Beşiktaş da cezayı kesti. Beşiktaş daha ağır bir ceza da kesebilirdi Galatasaray'a ama gücü yetmedi. Yani kadro kalitesi iki takımın da gerçekten çok farklı düzeylerde. Galatasaray'ın kadro kalitesi çok üst düzeyde. Ben Beşiktaş'ın gücü yetmediğini düşünüyorum. Burak Yılmaz'ın performansını bugün beğendim. Beni şaşırtabilir demiştim Burak Yılmaz. Şaşırttı maç öncesi çektiğim videoda. Burak Yılmaz bundan sonra emin adımlarla devam edebilir. Çünkü Galatasaray karşısında göstermiş olduğunuz bu futbol sizleri diğer takımlar karşısında daha üste taşıyabilir. Ancak şunu unutmamak lazım ki nasıl ki siz Galatasaray'a karşı ekstra motive oluyorsanız oyuncularınız da aynı şekilde motive oluyor. Bu mental sağlığı, bu mental gücü diğer karşılaşmalarda bulamazsa Beşiktaş daha sıkıntılı günlerde yaşayabilir. Ben Galatasaray'a ve Beşiktaş'a başarılar diliyorum. Salı günü Bayern Münih karşısında Icardi ile beraber 3 puan almayı umuyorum. Videomu sonlandırıyorum. Hoşçakalın. Demspor'la kalın.